Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlere lider düğümlü köstek nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Şimdi bu bedenimiz, ana bedenimiz. Bu da kösteğimiz olacak. Sevgili dostlar, görüldüğü gibi içinden geçirerek bıraktık. Daha sonra şöyle tutuyoruz. Bakın. Tuttuk. Bu düğümler ne kadar çok fazla olursa o kadar uzun olacak. Dolayısıyla burayı yapabildiğimiz kadar yüksek yapıyoruz. Bedene yapışmaması için. Daha sonra tuttuğumuz zaman tekrar bunu aynı yerden geçiriyoruz. İlk önce ikisini beraber çektik. Islatıyoruz yanmaması için. Fazlalığımızı alıyoruz.
Şimdi görüldüğü üzere sevgili dostlar, dimdik yukarıda duracaktır. Bu kesinlikle dolaşma falan yapmayacaktır yani. Şuradaki şu bölüm, biraz daha yanaştırayım. Şu bölümü gördüğünüz gibi şurayı ne kadar uzun yaparsak sevgili dostlar bunun dik kalma, bakın dolaşmama şeyini sağlayacaktır yani. Ne kadar yüksekte yaparsak bizim için o kadar daha fazla alternatif sağlar. Tekrar bir tane daha göstermek istiyorum. İlk önce biraz daha yavaşlatılmış şekilde göstermek istiyorum sevgili dostlar. Bakın şöyle bu takımın bedeni, sarı olan takımın bedeni şöyle bir halka oluşturuyoruz. Daha sonra yapmak istediğimiz kösteğimizi şöyle halkanın içinden geçirip şöyle geçirip tekrar bu tarafa alıyoruz. Bakın şöyle düşünün. Halkanın içinden geçirdik. Tekrar bu tarafa alıyoruz. Burada da bir halka oluşturuyoruz. Daha sonra bunu yüzümüze takarak bunu dolandırıyoruz. Bu şeyi ne kadar fazla yaparsak sevgili dostlar o kadar bedenden açığa gitmiş olacak. Bedenden açığa gittiği için de birbirine sarılma olayı gerçekleşmeyecek. Bunu biz normalde spin şeylerinde hem sağlamlık açısından hem de yapılış açısından biz şey olarak da kullanıyoruz. Lider düğüm olarak da kullanıyoruz. Sonra tekrar çekiyoruz. Önce iki tarafı da tutup çekiyoruz. Daha sonra tek bir uçtan tek bir uca çekiyoruz. Bakın.
Gördüğünüz gibi bunu buradan keserseniz lider düğüm olur. Kesmediğiniz zaman da gördüğünüz gibi bu şekilde köstek düğüm olur. Bunun köstek boyunu siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu misinanın kalınlıklarını da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz sevgili dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere diyoruz. Fazla vaktinizi almamak için tekrardan bir iğne bağlama işlemi yapmayacağım. Gördüğünüz gibi gayet şık bir şekilde sağa sola attığınızda bedene dolanma olmayacaktır sevgili dostlar. Bakın hemen kendini kurtarıveriyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.